Merhaba dostlar, ben Ziraat Mühendisi Serkan Gümüş. Şu anda Antalya Kumluca ilçesi Toptaş Mahallesi'ndeyiz. Bu seranın sahibi de Elif Hanım'la beraberiz, Elif ablamızla. Kendisi bizim organik ürünlerimizden olan Rogan, tüm yaprak bitleri için, Todar, yeşil kurt için, Tuta için, e, Ozark, Trips, beyaz sinek ve kırmızı örümcek için ürünlerimizi kullanmışlar. Bugünün tarihi de on dört Kasım iki bin on beş Kasım.
on beş Kasım.
on beş Kasım iki bin yirmi dört tarihindeyiz. Ee, kendisinin ben bu ürünlerle ilgili görüşlerini almak istiyorum. Evet Elif abla, siz kullandınız.
Yani kullandık.
Ne zaman başladınız tam? Hangi ay?
Ses Ek, Eylül'den, Ekim'den beri başladık kullanıyoruz.
Şeyden beri başladık. Yani kabağı diktik.
Ne kadar düzenli? Haftalık mı?
Haftalık.
Haftalık atıyorsunuz.
Haftalık haftalık.
Haftalık atıyoruz.
Tamam. Kimyasal ilaç kullandınız mı hiç?
Kullanmadık.
Kimyasaldan kırmızı kalem yok.
Hiç kullanmadınız.
Hiç kullanmadık.
<laughs> Kimyasal yok.
Kimyasal ilaç kullanmıyoruz. Sadece bunu.
Tamam. Sadece bunu kullandınız.
Evet, bunu kullanıyoruz.
Nasıl? Be-
Şu anda beyaz sineğimiz yok, kırmızı örümceğimiz yok, bitimiz yok.
Hı hı. Çok güzel.
Çok rahat bir şey oldu.
Hı hı. Kabak çeşidi nedir?
Yetiştirici. Major.
Major kabak. Gayet de güzel.
Kabağımızın ismi Major.
Memnun musunuz ondan da?
Memnunuz.
Memnunsunuz yani.
Major şeyimizden de memnunuz.
İyi ürünlerden güzel, organik.
Kabaklar
Yani e, kalıntı da çıkmayacak.
Evet. Kalıntı çıkmayacak.
kalıntı yok.
İhracatı da gitse, nereye giderse gitsin, önemli olan o.
İşte nereye giderse gitsin, önemli olan o.
Evet arkadaşlar, o yüzden doğru tercih ne diyoruz? Nutribiyotek tarım diyoruz. N B T'yi takip etmeyi, sayfamızda takip etmeyi devam edin. Sağlıcakla hepinize selamlar.
Majör.